Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi bir Kasım iki bin yirmi. Herkesin kafasında şu soru işaretleri var arkadaşlar. Yine pandemi nedeniyle, bu korona nedeniyle her yer kapanmaya başladı. Yine Mart'tan sonraki görüşmeler yine ertelenecek mi? Bunu irdeledik bu videoda. Kamuda işçiyseniz kanala abone olup, abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum ve hemen detaylara geçiyorum. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile kadroya geçen işçileri, işkurla işe girenleri ve eski kadrolu çalışanları da kapsayan toplu iş sözleşmesi pandemi nedeniyle gitgide artan kısıtlamalar nedeniyle ertelenir mi? Gel gelelim buna arkadaşlar. altı yüz doksan altı sayılı K Y K ile taşerondan geçen işçileri, işkurla işe giren işçileri ve eski kadrolu işçileri kapsayan iki bin yirmi bir yılı ve iki bin yirmi iki yılı toplu iş sözleşmeleri başlayacak arkadaşlar. Birçok kurumda, bazı kurumlarda yapıldı. Dün onun videosunu çektik. Mesela üniversitelerde iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki toplu iş sözleşmeleri bazı kurumlarda yapıldı. Onun videolarını çektik. Gayet de iyiydi. yüzde otuz üç zam aldı işçiler. O videoyu da bir videonun sonuna ekliyorum. Yani bazı kurumlarda T İ S yapıldı, bazılarında yapılacak, bazılarında üç beş ay sonra yapılacak. Her kurum kendi içinde değiştiği için. Ama ana konumuz bu erteleme işleri bu pandemi nedeniyle olur mu? Biliyorsunuz yazın, yazın toplu sözleşmeleri üç ay ertelenmişti. Yine olur mu diye onu e, düşünüyoruz biz de. Ama detayları vereceğim şimdi sizlere. Pandemi nedeniyle yaygınlaşan kısıtlamalar toplu iş sözleşmesi görüşmelerini etkileyecek mi? on yedi Kasım'da Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası alınan kısıtlamalar birçok işçinin hayatında doğrudan etkileyecek. Fakat işçilerin esas endişesi toplu iş sözleşmesi ile ilgili. Gerek belediyelerde gerek kamuda yeni iş kollarında toplu iş sözleşmesi bekleyen on binlerce işçi bulunuyor. Geçtiğimiz dönem gibi olur mu? Bilindiği üzere pandeminin etkisini göstermeye başladığı ilk ayın hemen ardından, yani Mart ayında alınan karar ile birlikte kamuda toplu iş sözleşmelerine erteleme kararı gelmişti. Bu karar ile birlikte yaz ortasına kadar T İ S görüşmeleri yapılamamıştı arkadaşlar, bilginiz vardır. Bu sefer de benzer bir yasak şu an için gelmedi arkadaşlar. Fakat bu gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. Hali hazırda belediyelerde ve kamuda T İ S bekleyen, durumu endişeyle bekleyen yüz binlerce işçi var. Ama bize göre arkadaşlar e, Mart ayındaki gibi farkındaysanız e, yasaklar şu ana kadar gelmedi. Mart ayında biliyorsunuz komple yasaklar vardı. Şu an işte gün içinde yaşlılar iki üç saat dışarı çıkabiliyor. Gençler iki üç saat dışarı çıkabiliyor. Akşamları sadece sokağa çıkma yasağı var. Bizim görüşümüze göre, Memurlar Haber'in görüşüne göre herhangi bir toplu iş sözleşmesi ertelemesi bizce olmayacak arkadaşlar. Bu konuda rahat olun. O müjdeyi size verelim. Eğer bir çok ekstra bir gelişme olmazsa biz toplu iş, toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin ertelece, erteleneceğini önümüzdeki iki üç ay içinde düşünmüyoruz. Umuyoruz ki haklı çıkarız. Bizim öngörümüz bu yönde. Çünkü eski yasaklar yok arkadaşlar. Bu, bundan dolayı e, böyle bir yoruma, yorumda bulunuyoruz. Mart ayında çünkü komple yasaklanıyordu her şey. Şu an böyle bir yasak yok. O yüzden toplu iş sözleşmelerinde erteleneceğini düşünmüyoruz. Her kurum kendi içerisinde toplu iş sözleşmelerini yapacaktır diyorum.
E, son cümlem, ekranda gördüğünüz videoları da izlemeniz yararınız olacaktır. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sorularınız varsa videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar.